Herkese yeniden merhabalar. Present Perfect Continuous Tense'e geçmiştik ve e, şimdi Present Perfect Continuous Tense'e bakalım. Ne dedik? Present Perfect'in ne olduğunu bilirseniz, Continuous'un da ne olduğunu bilirseniz birleştirin. Present Perfect neydi? Geçmişte bir olay oluyordu, bitiyordu, etkisi günümüze etki edebiliyordu. Kategorileri vardı kullanılan ve şimdi bir de continuous olduğunu düşünün. Demek ki ne oluyor? Geçmişte bir olay olmuş, günüme kadar gelmiş, hala devam ediyor. Yani geçmişte bir başlayan, geçmişte başlayan bir olay günümüzde hala sürüyorsa present perfect continuous'tur. Hemen şeyleri hatırlayalım. Present perfect'te biz ne yapıyorduk? Bakın, subject'ten sonra have, has been. Yani continuous tense'lerde biz be artı verb ing kuralımız yok muydu? Evet. Hani be'nin her tense'deki durumunu bilmemiz lazım. Bu önemli demiştik. Be geniş zamanda ne? Am is are. Geçmiş zamanda was were. Perfect tense, present perfect tense'de ne? Has been, have been. İşte o yüzden be artı verb ing present perfect continuous'ta have been, has been artı verb ing oluyor arkadaşlar. Bunun mantığını bilirsek hiç öyle zorlanmayız. Şimdi ne demek? Bakalım hemen örneğimize. I have been studying for two hours diyelim. Bakın anlam şu oldu şimdi. Yine yaptık. Biz buradayız. Biz buradayız arkadaşlar. Geçmişte çalışma eylemi başlamış. Bakın günümüzde hala devam ediyor. Bu sefer etki değil, olayın kendisi hala fiilen devam ediyor ve günümüze gelmiş artık ve sürmekte. İşte present perfect continuous kullanımı da bu şekildedir. Geçmişte başlayıp günümüzde devam eden eylemlerde kullanıyoruz. Zaman ifadeleri yine arkadaşlar perfect'teki gibi for, since, işte all day, all night, all morning ama dikkat, e, bazı zaman ifadeleri başka tense'lerle de kullanılır. O yüzden e, zaman ifadelerini ezber, ezberleyeyim, onu görünce hemen şunu yapayım demeyin. Bunu yapabileceğiniz sınırlı şeyler vardır. Mesela simple past tense'te, future perfect'te, past perfect'te. Buralarda onu görünce hemen seçime gidebileceğimiz şeyler var ama mesela all night. Ben buna geçmiş zamanla da işte o gece bütün, o gün bütün gece çalıştım falan diyebilirim. O yüzden for mesela. Şimdi perfect tense'te kullanırsak I have been um, studying for two hours dedim. Present perfect'te alalım. Continuous'a değil. Mesela I have lived here for two years dedim. Tamam. Ama şöyle düşünün. I studied, hmm, I worked there, I worked there for five years. Mesela I worked there. Orada for five years in the past. Mesela ben şimdi şöyle bir cümle kurmuş oldum. Orada geçmişte, geçmişte orada beş yıllığına çalıştım. beş yıllığına çalıştım, beş yıl için çalıştım, beş yıl çalıştım, beş yıl boyunca çalıştım. İstediğinizi diyebilirsiniz. Yani bu tense'e göre değişebilir. Ben bu hatayı yapan çok arkadaş gördüm, o yüzden söylüyorum. Burada for'u görüp hemen e, present perfect'e gitmeyelim. Tabii gidebileceğimiz durum da olur ama ezbere gitmeyelim, bakalım bilelim. Kısacası present perfect continuous'ta e, continuous'u biliyorsak, present perfect'i de anladıysak bu kadardır. E, birkaç tane örnek daha yazalım. We have been driving since the morning. Ne anladık arkadaşlar? We have been driving. Hala daha sürüyoruz. Since the morning. Sabahtan beri. Sabahtan başlamışız sürmeye. Hala daha sürüyoruz. İşte biz present perfect continuous'u burada kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik past perfect tense'e. E, past perfect tense'te perfect günümüze etkileşim oluyor falan demiştik ama past perfect'te bu durum böyle değil. Past perfect'te geçmişte iki olay var ve bir olay daha eski bir zamanda gerçekleşiyor. Mesela geçmişte iki olay yaşanmış ama bir tanesi daha eski bir zamanda yaşanmış. Mesela şimdi bir bakalım. Geçmişte belirli bir noktada ki zamandan önceki eylemler. Biz nasıl bir timeline çiziyorduk? Yine bakalım. Böyle yapıyorduk değil mi? Mesela buraya now diyorduk. Burası simple, simple past oluyordu. Olan biten bir olay vardı burada. İşte eğer bundan da önce bir olan olay yaşandıysa biz buraya past perfect diyoruz. Geçmişte belli bir noktadan da önce yaşanmış olayları anlatıyor. Past perfect'in kuralı da had arkadaşlar. Had artı verb üç. Perfect'ler zaten hep verb üç ile yapılıyor. Bakın had artı verb üç. Nasıl yapalım? Bir örnek verelim. I had mesela already left. Bak şimdi. Ben zaten çıkmıştım. I had already left. Ben zaten çıkmıştım. When şunu alalım. You came home. Bakın. When you came home. Hemen timeline'ı çizdim. Ben cümleye baktığımda şunu görüyorum. Hmm, burada had artı verb üç var. Hmm, burada da when you came home demiş. Verb two. Hmm. Yani bu simple past. Neredeyim ben? Buradayım. Şimdideyim. Bu simple past. Came home. Sen eve geldiğinde. Yani şurası. When you came.
Simple past. İşte diyor ki sen geldiğinde, yani burada simple past'ta ben zaten çıkmıştım. Bundan da önce çıkmıştım. O zaman bu past perfect had artı verb üçte yapılıyor. I had left. Anladım ki ben çıkmıştım, sonra sen geldin. İşte simple past geçmiş zaman, ondan da önce bir olay olursa past perfect arkadaşlar. They had already eaten when we arrived. Bakın biz vardığımızda geçmiş zaman ne açtık? Biz vardığımızda they had already eaten. Onlar zaten yemişlerdi. Bizim vardığım, varmamızdan da önce gerçekleşmişti. Duyulmuş geçmiş zamandan bahsederken yine mişli mışlı zaman bir olay var ve biz bunu duymuşuz. The thieves had beaten him up terribly. Hırsızlar onu fena şekilde dövmüş. Biz bunu duyduk. Görmedik, birilerinden duyduk. Geçmişte olmuş bitmiş bir olay bu da. İşte bu da duyulmuş geçmiş zaman olarak e, kullanılabilir. Kısacası past perfect tense'te geçmişte bir olay var. Ondan da önce bir olay oluyorsa ya da duyulmuş geçmiş zamandan bahsediliyorsa kullanılır ve e, yapısı da had artı verb üçtür. Zaman ifadeleriyle ilgili önemli bir zaman ifademiz var. Bakın yine biz burada önemli bir not belirttik. Her gördüğümüzde past perfect tense çıkarımı yapmamakla birlikte biz bunu diğer tense'lerde de diyorduk. Çünkü şimdi after, before, when, ha burada varmış, çok pardon. Before, by the time, bunlar e, past perfect'te kullanılır ama after, before sadece mi past perfect'te kullanılır? Hayır. Mesela gelecek zamanla ilgili de böyle bir kullanım yapabilirim. Başka tense'lerde de yapabilirim. Simple past tense'de when kullanabilirim. O yüzden bunlar kullanılabilen ifadeler. Ama past perfect'te ve future perfect'te perfect'lerden, past future perfect'lerden birine e, hitap eden bir e, ifademiz var. O da by. Mesela by arkadaşlar genelde yanlış bilinir. By'ı e, e kadar olduğunu bilmek, by'ın e kadar olduğunu bilmek gerekir. Neden? Şimdi eğer biz by ile birlikte, by kelimesiyle gelecekten bir zaman gö- görürsek bu future perfect gerektirir. Eğer by'da mesela geçmiş bir zaman görürsek bu da past perfect gerektirir. Aynı şekilde by the time'ı da kullanabiliriz. Mesela şimdi şunu bir örnekleyelim. Evet. By fourteen fifty-four Şimdi bakın, diyelim böyle bir soru var. Siz bunu, e, tabii ki herkes aynı hata yapmıyordur ama ben mesela by'ı eşittir when sanan gördüm. Şimdi burada şöyle düşünebilirsiniz o zaman. bin dört yüz elli dörtte Türkler İstanbul'u, diyelim şıklar şu olsun. Conquered. Bir de B yapalım. Had conquered olsun. E şimdi bunu eğer biz when ile karıştırırsak e, conquered yaparız. In, ama o zaman bize aslında ne lazım olmuş olur? bin dört yüz elli üçte olmuş olması lazım. Past tense olsaydı burada biz simple past kullanabilirdik. Ama by'da e kadar anlamı verdiği için bin dört yüz elli dörde kadar Türkler İstanbul'u fethetmişlerdi. Yani had conquered olacak. O yüzden by gördüğünüzde tarih geçmişse by ile beraber past perfect kullanıyoruz. Gelecekse zaten ilerideki tense'te göreceğiz onu. E, future perfect kullanıyoruz. By belli bir tarihe kadar olan zamanı anlatır. Yani onu da timeline'da belirtmek gerekirse yine buradayız. Burası simple past diyelim. Burası bin dört yüz, çok pardon. Yani burası bin dört yüz elli dört mesela. E, bin dört yüz elli üçte fethetti. İşte şuraya kadar olan, buraya geçmeyen yer past perfect oluyor. By'dan kasıt işte burası. Buraya kadar olan zaman dilimi. O yüzden past perfect kullanırız. Past perfect continuous. Mantık aynı. Nasıl present perfect, present perfect continuous yaptık. Devam ediyordu günümüze kadar. Past perfect nasıl geçmişte belli bir noktadan önce olmuş olaysa past perfect continuous da geçmişte belli bir nokta var. Şu noktaya kadar bir olay sürmüş ve o noktada bitmiş. Mantık aynı. Past perfect'in mantığını oturt. Continuous'un mantığını uygula. İşte bu sefer geçmişin geçmişinden başlayıp şurada biten olaylar. Hadi bakalım. E, Continuous'ta zaten be artı verb ing oluyordu hep. Present Perfect'te be'miz have been, has been oluyordu ama Past Perfect'te had been olur. Artı verb ing değil mi? Aynı subject artı had been verb ing. Geçmişte belli bir noktadaki zamandan önce devam etmiş olan eylemler. Bakın. She had been working at the company for ten years when she decided to retire. Ne zaman emekli olmaya karar verdi? Burada. Burada emekli olmaya karar verdi. Ne bu? Verb two, simple past. Hmm. Ne oluyormuş? on yıldır çalışıyormuş şirkette bu zamana kadar. İşte past perfect continuous, past perfect konumundan başlayıp simple past konumuna kadar devam edip şu simple past'ın olduğu yerde biten olaylara denir. Yani geçmişte bir noktadan da önce de bir olay başlıyor ve geçmişte diğer noktaya kadar sürüyor. Günümle hiçbir alakası yok. Geçmişteki o noktada bitmiş. Bakın, emekli olmaya karar verdiğinde bu geçmişte olmuş.
on yıldır çalışıyormuş o şirkette. Bu ondan da önce sürmüş. Diğerine bakalım. We had been waiting for an hour. Bakın. We had been waiting for an hour. Bir saattir bekliyorduk. Before the bus finally arrived. Otobüs sonunda geldiğinde. Ama ne zaman gelmiş? Bu da geçmişte. Bakın. Otobüs, biz buradayız şu an değil mi? Otobüs arrived diyor. Ha, verb two. Otobüs burada simple past'ta gelmiş. Nerede bekliyormuşuz? O zamana kadar ondan da önce past perfect continuous bir saattir bekliyormuşuz. Otobüs gelmiş sonra. Sonra yine duyulmuş geçmiş zamandan bahsediyoruz. They had been arguing for over an hour when the police arrived. Polis vardığında onlar bir saattir tartışıyorlarmış. Bir saat sürmüş o. Yani yine geçmişte, polis yine geçmişte gelmiş ama onlar gelene kadar bir saat onların tartışması sürmüş. Geçmişte bir noktadan geçmişteki diğer noktaya kadar sürmüş. Evet, zaman ifadeleri yine arkadaşlar yine yazdık ama dediğimiz gibi anlama bakın, olaya odaklanın, bağlama odaklanın. Yine zaman ifadesi görüp hemen karar vermek zaten olmaz. Ama kullanılan zaman ifadeleri yine by the time, işte by for, yine e, when gibi ifadelerle bu past perfect continuous'ta kullanabiliriz. Bir iki örnek daha yazalım. E, çeviri yapalım. By the time we completed our term project. Dönem projemizi bitirdiğimizde hangi tense? We completed a simple past tense. Tamam. We nokta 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 for four months. dört aydır ne diyeceğiz? Buraya kadar dört aydır çalışıyorduk. Yani we had been working. We had been working for four months by the time we completed. Aynı mantık bu şekilde. We had been working for four months by the time we completed. Tamamladığımızda dört aydır çalışıyorduk. İşte past perfect continuous'un bir örneği daha. Evet. Şimdi future continuous tense'e gelelim. Future neydi? Gelecek zaman. E, continuous neydi? Neydi? Devam eden. O zaman future continuous'ta gelecekte devam ediyor olan zamanlar. Simple e, past continuous vardı ya. Bakın yine past continuous'u simetriğini alın timeline'da, zıttını alın. İşte future continuous mesela. Kullanımı. Will be artı verb ing. E şimdi zaten biz continuous'sa be artı verb ing olacak. E gelecek zamanda be ne? Will be.
O zaman will be verb ing. Gelecekte belli bir zamanda devam ediyor olacak eylemlerde kullanılır. At eight p m tomorrow, I will be studying. Yarın sekizde çalışıyor olacağım. Bakın yarın sekizde aynı simple e, past continuous vardı ya, spesifik zaman veriyorduk. Yine verdik. Yarın sekizde çalışıyor olacağım. O iş devam ediyor olacak. Gelecek planları. They will be leaving for Paris next month. Önümüzdeki ay Paris'e yola çıkıyor olacaklar. Paris'e gidiyor olacaklar. İşte bu da e, gelecek planı yaparken kullanılmış. Zaman ifadeleri at this time tomorrow, by this time, at nokta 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 belli bir zamanda. İşte biz e, özellikle burla, buralarda e, future continuous tense kullanabiliyoruz. Hemen örnek yapalım. Bakın ne dedi? Hop. Biz buradayız. I will be preparing the table. Hop. Bu devam ediyor olacak diyor. I will be preparing the table when you come home. Sen eve geldiğinde. Ha, sen eve geldiğinde ben masayı hazırlıyor olacağım. Beni o durumda göreceksin. O devam ediyor olacak. İşte gelecekte devam eden olaylarda biz future continuous yani will be artı verb ing sistemini kullandık. I will be sleeping while he studies. Burada şöyle dedik. I will be sleeping. Ben uyuyor olacağım. While he studies. Bunu neden geniş zaman yazdık? Orada da karışıklık çok oluyor arkadaşlar. O çalışırken ben uyuyor olacağım. Eğer siz bunu while he was studying deseniz geçmiş zaman olur. Tense uyumu yok. Bu taraf gelecek, bu taraf geçmiş olmaz. Geniş zaman gelecek zamanda bahsedilirken kullanılırsa zaten o anlam veriyor. Mesela az önce de demiştik ya, when you come home. When you come home sen zaten geldiğinde ama bakın geniş zaman come'la yaptığımız için gelecekle alakalı. Eğer zaten geçmişten bahsetseydim when you came home derdim. Bunları iyi yakalamak lazım. Burada da while he studies gelecekten bahsediyor bundan dolayı. O ders çalışırken I will be sleeping. Ben uyuyor olacağım. Yani şunlara dikkat edin. While he studied olsa olmaz mesela bu. Ya da e, while he was studying olmaz. Tense uymaz. Başka bir örnek. When she calls me. Bakın. When she calls me. Geniş zaman yaptım. Niye? Gelecekten bahsedeceğim çünkü. Hocam gelecek diyorsun, geniş diyorsun. Şimdi şöyle bir şey yok. Şunu unutmayın. Bunu bilerek vurguluyorum.
When she will call me, I will be sleeping. Bakın böyle bir kullanım yok arkadaşlar. When she will, burada arkadaşlar bir biz işte zaman ifadesi mesela bir if, bir modal veya işte böyle when gibi bir ifade kullandığımız zaman buraya will koyamayız. O zaten when she calls me, beni aradığında gelecekte anlamını verecek zaten. O yüzden when she will call me diye bir kullanım yapamayız. Bunlara çok dikkat edin. Ben uyuyor olacağım. Bakın, they will be waiting for us. Bizim için bekliyor olacaklar. Devam ediyor olacak. Bakın, bizim için bekliyor olacaklar. When we arrive. Biz vardığımızda ama gelecekte. Çünkü bakın ben bunu when we arrived deseydim past olurdu. Ama ben when we will arrive olmaz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bu da önemli bir detay. Evet. Bu future continuous'u da bu şekilde aktarmış olalım. Geldik future perfect tense. Arkadaşlar, present perfect tense'i hatırlayın. Future perfect tense de buna benzer simetriğini düşünün. Mesela gelecekte bir şey yapılmış olacak, bitmiş olacak, geçmişte kalmış olacak. Bakın belirli bir zamana kadar tamamlanmış eylemler. İşte yine bakın by, by the time e, gibi zaman ifadeleriyle kullanılan bir tense'imiz. Future perfect yine hani demiştik ya by görürseniz zaman gelecekse yani future perfect, geçmişse past perfect. Onun gibi düşünün. Şimdi bir örnek verelim. Ha, burada bakalım. By next year, bakın gelecek, ben yine çizeyim bunu. Biz buradayız. Bu da next year, tamam mı? Bir sene sonra. By next year, yani şuradan bahsediyor. I will have graduated from the university. Üniversiteden mezun olmuş olacağım. Yani next year'dan önce bitmiş olacak o olay. Gelecek yıl gelmeden önce bitecek. İşte mış miş olacak anlamına future perfect veriyor. Bakın mesela şimdi şöyle bir örnek yapalım. Yani e, çok yani çok diyorlar ya bazen her, her tense kullanılmaz ki, o tense'i nerede kullanacaksın? Her tense kullanılıyor arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Bakın bana farkını siz söyleyin. Ben yazıyorum. I will prepare the table diyelim yine. Bakın I will prepare the table when you come. Bunu çevirelim arkadaşlar. Tamam mı? Siz çevirin, ben söylemeyeyim. Durdurun isterseniz videoyu. Bir de şuna bakalım. I will have prepared the table when you come. Bakın şimdi aynı mı ikisi? Siz söyleyin. Ne anladınız? Ne anlarsınız? Bakın burada olay değişti. I will prepare the table. Buradayım. When you come. Sen geldiğinde masayı hazırlayacağım. Yani sen geldiğinde hazırlayacağım. Yani sen geleceksin, ben hazırlayacağım. Masayı hazır bulmayacaksın. Ama bakın buraya. I will have prepared the table. Ben buradayım. Hazırlamış olacağım burada. Burada when you come. Sen geldiğinde. Yani sen geldiğinde masayı hazır bulacaksın. Ben hazırlamış olacağım. Gelecekte o iş geçmişte kalmış olacak, bitmiş olacak. İşte bu yani resmi işlerde bile sorun çıkarır bilmezseniz. Konuşmada da anlatamazsınız durumu. Future Perfect Tense'in anlamı da bu. Yine e, bu arada by'ı by'ı unutmayalım. By, by the time, işte by this time next year gibi ifadeler kendisinden sonra gelecek zaman gösterirse zaten kendini ele verecek. Bir örnek yapalım bunlarla ilgili. By, bakın, by this time next year. Yani gelecek sene bu zamana kadar, şuraya kadar, diyelim burası gelecek sene bu zaman, biz bu zamandayız, bir yıl var arada. Buraya kadar we will have completed our fifth year in the company. Şirkette beşinci yılımızı tamamlamış olacağız. Şu an dördüncü yıldayız. beşinci yılımız bitmiş olacak. İşte bu da Future Perfect kullanımı. Future Perfect Continuous son tense'imize geldik. Artık on iki tense bitti. E, Future Perfect'i anladın. E, o zaman Continuous'u yapıştır. Çok kolay. Ne oldu? Gelecekte belli bir zamandan önce başlayacak ve hala devam ediyor olacak. Bitmeyecek. Devam ediyor olacak. Bakın. I will have been cleaning the house thoroughly, thoroughly, thorough e, tamamen demek. Tümüyle tamamen. By the time you arrive. Bakın ne oluyor biliyor musunuz? Eğer biz burada Future Perfect kullansaydık ne olacaktı? Sen geldiğinde evi temizlemiş olacağım. Ama burada sen geldiğinde e, tamamen temizliyor olacağım. Yani öncesinde başlamış olacak. Sen geldiğinde benim e, temizleme işlemi göreceksin. Hala devam ediyor olacak. <clears throat> Bakın. They will have been living in the city for ten years by next month. Önümüzdeki ay on yıldır bu şehirde yaşam, yaşıyor olacaklar. Onlar e, bu şehirde zaten yaşıyorlar. Yaşamaya devam edecekler ve bir ay sonra yaşamaları sürecek ve on yıl tamamlanmış olacak. Gelece yani bir iş devam ediyor olacak. Geç, gelecekteki tarihe varıldığında da sürüyor olacak. Yine zaman ifadelerine bakalım.
Yine benzer zaman ifadeleri arkadaşlar. Biz birkaç tane e, örnek daha yapalım. Ya hocam biz bunları nasıl ayırt edeceğiz derseniz sınavda bunları ayırt etmek mümkün. Zaten birbiri yerine kullanabileceğiniz tense'ler size aynı şık içinde verilmez. Aynı soru içinde sorulmaz. Buna bu da oluyor, bu da oluyor gibi bir şey söz konusu olmaz. Farkını bilin, siz hiç sorun yaşamayacaksınız. Şıklarda zaten çeldiricileri falan rahat rahat eleyeceğiz. Soru çözümünde bunu göreceksiniz. Bakalım. We will have been driving, bakın, for eight hours when we get there. Bir yere gidiyorlar, tamam mı? Bakın, bir yere gidiyorlar. Şu an buradayız. Bu sürüyor. Bunlar hala sürüyor. Gittikleri yer burası. When we get there, yani şurası. Oraya vardığımızda gelecekte olacak. We will have been driving for eight hours. sekiz saattir sürüyor olacağız. Şu an yedinci saatteler mesela. Hala sürüyorlar. Oraya vardıklarında da sürmeleri devam edecek ve sekiz saattir sürüyor olacağız diyor. İşte gelecekte bir şey hala devam ediyor olacak arkadaşlar. Arkadaşlar soru çözümlerinde ve örnek çözümlerinde detaylıca soru ve örnekleri göreceğiz. Ama on iki tense ile alakalı bütün detayları burada bitirmiş olduk. Tense'leri iyi anlamak lazım. Güzel notlar aldınız umarım. Almadıysanız da alın. E, aklınıza takılanları bize kesinlikle iletin videolarımızın altından. Şimdilik e, bu kadarlık yeter. Tensleri de bitirmiş olduk. E, bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.